Arkaya yetiyor.
E tamam, ben sana daha olayını gösteriyorum ilk başladığın için. Hoca tam
Tamam emme tamam tamam tamam. Ana tek skin girmeyen benmişim lan.
ben yanlış ürün mü girdim?
Ne?
Yok.
Ne? Ne olmuş ona? Vallahi bilmiyorum ki.
O da buzul takviyesi girmiş, ben de. <laughs>
Ama o zaman biliyorum.
Ekip zengin.
Şimdi support kim, mid kim?
Ben de ona bekliyorum zaten.
Mid Aatrox mu lan?
Niyazi sever.
Her şeyin bir çözümü var.
Mid Aatrox değil oğlum ya.
Ne oldu lan?
Ne etki?
Mid Aatrox'u sikerim ama ha.
He?
İmkansızı denemeliden daha iyi bir söz duymadım.
Benim mi? Az kaldı oğlum, evet bitti.
Aatrox'u alacağım diye geçtim zaten üstte.
Yapmam gereken bir yeni.
Ya bak ne almış ya.
Mid Aatrox.
O ne oldu?
Siktir git, ben mid'e gidiyorum geç.
Bu arada altıya kadar rahat bir şekilde gank atamam haberiniz olsun.
Tamam geç.
Ancak böyle çok free olur öyle atarım.
Ah.
Kaybettik o zaman.
Ya siktir gidecek.
Ya da çok fazla ittirmeyin, ben bir şekilde atarım size.
Evet, sıkıntı yok, hallederiz.
Yay benim. Ben
Ya ben hallederim
Eğer
o da ben.
bot lane'im.
İnşallah.
Aa, şarkı açmayı unuttum.
Güven ya.
Report.
Yani
Oy.
Gerçi bayağıdır A D C oynamıyoruz amına koyayım.
Beyler.
Kork.
Beyler bol keseden hiç affetmeyin.
bayağıdır oynamıyoruz dediğinde en son iki gün oldu ama.
Affetmeyin hiç.
Oğlum umarım burada yoklardır ha. Direkt ağlarım.
Avarosa bana yol göster.
İyi bir şey olmadı, tamam.
Ağladım.
Ben az vurdum da çaktırma ya. Aa!
Yok sıkıntı yok.
Ne yapıyorsun amına koyayım?
Ben
Mırre şuna vur lan, izleme.
Aatrox'u fazla beslemeyin.
savaşana
Neyse oyna Mırre, Mırre oyna.
Bir buz kütlesi gibi parçalanacak.
Öleceğim oğlum.
Abi benim hero
İyi, Yasuo ne yaptı ya Şen'e?
Mırre az yaklaş lan adamlara, yüküm var benim. Oynamam lazım. Mırre oyna. Mırre.
Ananı
Oha oğlum o nasıl oluyor? Mırre öldün amına.
Ananı sikeyim Jelibon öldü.
Freljord'da yarışır.
Korkma lan, halledeceğim ben şimdi burayı. Mırre yapacağın işe sokayım Mırre.
Bana geliyor. Ben ne yaptım? Amına kodum.
Mırre. Mırre niye böyle oldu lan?
Ya ben ne yaptım? Amcık ben kaçıyorum, sen orada
Leon'a gitmesene kanka, oynayalım onlara ya.
gitmeyeyim.
Oğlum no, ne oldu biliyor musun orada?
Yok yok git git, tamam tamam, totem attı totem attı adam totem attı.
Thresh işi bozdu ya.
Adam totem attı.
Ha tam E attım, beni bozdu oğlum.
Şurada totem attı.
Bozmasaydı oraya iki toplayacaktım ben. O yüzden öyle oldu.
Ha. O Niyazi babacığım.
Oğlum üstündük biz lane'de, yarrağı yedim ben ha
Aa.
Avarosa gelip bana daha iyi bir hayat verebilmek için
yine. Neyse.
Ya ölümcül nefes.
savaştı.
Benim hero niye vurmuyor? Rün mü hatalı?
Ben de tüm Avarosa'lara daha iyi bir hayat vermek
Yo.
Sen beni bir iki yapma.
için savaşırken olacağım.
Abi çekti lan. Neyse. Oraya puştu.
Ek, ek, <laughs> Ekko nasıl öldü lan?
dört dört. Kanka adamın şeyi çekti.
Mırre şuna vurman lazım hayatım ya.
Çok, çok garip öldün kanka amına.
Beni yorma.
Helal oğlum. Bak şunlara vur amına koyayım alamayacaklarımı.
Al şunu abi.
Mırre mal mısın oğlum sen?
Merhametimin sınırını zorlama.
Tamam ben bunu kesemem ki yine. Benim yanımdaki trollüyor ha.
Ben kesemez. Trollemiyor.
Neyse toparlayacağım ben burayı.
Fresh aldı siktir.
Keşke flash koyaydım ya neyse.
Bu ne lan?
Oklarım hedefini bulur.
Ne oldu amına koyayım öyle?
Oy.
O.
Ananı sikeyim senin.
Farm beş yüz vurmuş, canım sekiz yüz amına.
Ya mırre yapacağın işe sokayım ya.
Geliyorum dur dur.
Geliyorum ne oğlum, öldüm ben burada amına koyayım.
Hepimiz kardeşiz.
Bu lane'e kesin kesmemiz lazım bu adamları, yoksa kaybedeceğiz oyunu.
Kandaşız.
Bu adam ne site'ında? Ee, Yasuo Shen geç mi geldi kanka?
Sen geç gelmedi de amına koyayım.
Tamam o zaman. Blue side'da çıkacak adam.
Buz acı değil.
Bunlar o kadar zeki değildir herhalde lan.
Buz teslimiyet.
Hangi elodayız biz amına koyayım?
Kanka Yasuo adam bekliyor haberin olsun kanka. Çok belli ediyor hareketleri.
Mırre bir daha gelir mi?
Diamond.
Yok lan atma ama ölürüz burada. Ama bana yakın oyna bak, adam bana yaklaşamazsın o trash. Ha?
Tamam o Blue side'dan yukarı gelecek herhalde kanka.
Ölümle.
Yasuo dikkat et.
Ananı sikeyim. Hiç beklemiyordum.
Hedefi bul.
Mırre biz lane'i kaybetmiş olabiliriz ha.
Hadi.
Tamam tamam. Kanka biraz geri oynasanız gelirim de çok ileride oynuyorsunuz. Hiçbir şey yapamam lane'e ben.
Avarosa dediğimde annemi
Ormanı aldım.
Oğlum buraya oyna la.
hayallerim.
Ormancım.
Geleceğim geleceğim kanka oraya.
Ben öldüm amına koyayım.
Destek veririm sana bak.
Aldım.
Nerede lan o adam?
Hiçbir şey yapamam ki. Hiçbir şey yapamam. Tamam tamam dur oynayayım.
Aa burada lan oç. Burada burada oç. W atarım en kötü.
Öyle.
Hadi ah bana kalmadı amına.
Çabuk hemen.
Oy! Şöyle beleş toplamayı çok seviyorum da.
Kim ben ne yapıyorum?
Hoşuma gidiyor.
Bana ne oldu öyle ya amına koyayım.
Oğlum bak. Buraya oynayın la alırız.
Bekle bekle bekle. Bekle bekle bekle.
Ananı sikeyim yarrağı yemiş olabilirim.
Bekle.
Lan bir dakika sen şöyle nasıl öldün?
Ya kanka yanlışlıkla E ile kule altına girdim, öyle bir şey yok
Aa oğlum siktir git ya.
Hedefi göster.
ya.
O oğlum o bendeydi bu arada bak.
Rahat rahat sakin ol. Sakin ol.
<laughs> Hani sikim kule altına girdim ya.
Ben niye base koymadım lan, neyse oynayalım.
Aa.
Mırre baitliyorum.
Bekle dur dur.
Kendime gelmem lazım. Ne oluyor bana ya?
Bölünmemize izin vermeyeceğim.
Mırre'yi baitliyorum diyorum, adam dur diyor amına koyayım.
Biz bir bütünüz.
Yardım et de şu lane'i ittirelim abi, base atacağım.
Hedefi bulun.
Siktir et sen adam oğlum, adamdan hayır gelmez şu an. Bizim ormancı K S atıyor anca.
Ölüm yağ.
<laughs>
Kanka ben taşıyacağım ya merak etmeyin. Kesin miyim boy? Söyleyeyim.
Mırre lane'i ittir diyorum, bir kere bile minyona vurmadım lan.
Toplanacağı bir ulus düşlüyorum.
Sen aldın.
He, bana mı dedin kanka?
Sen aldın ne oğlum?
Bana mı dedin onu sen?
Yo yo bizim şey diyorum Leon'a.
Eğer bana dediysen ben sandım bana demedin ya.
Tamam.
Oğlum o Jinx bende nasıl kalmadı onu merak ediyorum.
Abi. Bu nasıl vuruyor bu kadar amına koyayım ya?
Yokluk içinde büyüdüm. Tüm Freljordlular.
Kanka Aatrox çok bozuk bir karakter, haberin olsun. Onunla hiç bence kapışma öyle.
Ay. Keşke A D başlamasaydım amına koyayım ya.
Şimdi Batu gece uyurken ne düşünecek amına koyayım.
Dur lan. Alırım ben.
Yasuo dikkat et sana gel. Evet, Pantheon sendeymiş zaten, tamam.
Oğlum E'yi atlasaydın öldürdüydün la adamı.
Freljord bir olacak.
Gerçi yine öldün ama.
Al on da al.
Oyna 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 oyna.
Kanka eee Be- Katarina bir dakika bekle onu kanka, geleceğim ben oraya.
Anivia bize rehberlik.
Tamam.
Büyük ihtimalle ne yaptı göremedim.
Mırre. Vururum ha.
Atlasın o sana. Atlasın o.
Ha.
İttirme oğlum. İttir.
Oyna kanka.
Öyle vurma vurma minyona. Son vuruş at.
Bağlı ve buz doğan. Ruh gezen ve ateş doğan.
Son vuruş at. Deyin bizde bak bozma.
Tüm Freljordlular
Bozma anasını öldürdü bozma.
Buraya pushlayalım hızlı bir şekilde.
Ya Mırre oynayacağın oyna sokarım ben seni. O E'yi de tuttur amına koyayım.
Çok iyi. Katarina Bezat bence dönme kanka.
Sen burada amına koyayım. Bizim Yasuo nerede? T P nerede?
Tamam.
T P mi var bende amcık?
Ay.
Oynarım ben buraya.
Soğuğun insafı yok.
Kanka orayı kaybedersiniz ya.
Yo oynadım bile.
Hadi. Oy.
Ananı sikerim Şen.
Çok iyi.
<laughs> Ölme sen ölme amına.
Şen'e ölme diyor adam lan. Öl ne olur ne olur.
Orası bende ya.
Svak sıcak. Elinden gelen bu mu?
Ee, Pantheon geliyor, dikkat et kanka.
Seni öldürmek çok kolay oldu.
Nerede?
Mümkünse oyna.
İyilik,
Pantheon burada bak.
Ha gördüm.
öncekilerden daha iyisini yapmaya çalışmak değil de nedir?
Oynama oynama oraya. Fazla zorlama artık. O küçük arıyor.
Abi bizim Leona güzel oynasa topladıydım oraya. Oğlum adam base atlarlı. Yasuo ittirsene oğlum o lane'i.
İttiriyorum ya amcık.
İpi attı ki. Çok geç ittirdi.
Atayım.
Aatrox yok ya.
Farm gelene kadar amına koy.
Aatrox yok.
Aatrox ya topa gelecek ya bota gelecek. Aatrox'un öyle bir düşüncesi var.
Beni kimse kesemez şu an.
Ben bir savaş anası. Tek azına yemin ederim.
Öldüm şimdi iyi izle bak. Jinx'in ultisini öleceğim amına koyayım.
Pek çoğundan yemin al.
Ben burada.
Şimdi base'e gider gitmez Jinx'in ultisini öleceğim. Veya lane'de öleceğim amına koyayım. Mırre yardım et de amına koyayım ölmeyeyim.
Kanka keşke bir ağır yara alsaydım be alt item.
Aa! İçimde hissettim o füzeyi var ya.
Amına.
Oyunum dondu lan.
Mırre o lane'e bak adamın üzerine koysan iyi adam saldı amına koyayım. İyi iyi lane çok iyi kaldı. Hadi. Oh.
Barış kararlılık ister.
Ulan A P başlasam adamı deşmiştim ya. Hiç vurmuyor amına koyayım çar.
Kanka şey girmiştir yüksek ihtimal ya.
Ay.
Ben bu adamla oynayacağım. Ay beni fe- fena bozdu ya.
Oy, Muhsan the place.
İstediğim gibi olmadı.
Ay!
Ya,
Bul atacaktı, sen E atacaktı,
Çevik
Max ne bu abi?
ölecektim ama.
Max gümüş ya.
duy beni. Ölümün yaklaştığını
Mırre oyunu alırız direkt.
Konuşma hiç.
bilmemizi sağla ki işlerimizi tamamlayıp gözümüz açık ölelim.
kanka gelirsen oynarız buraya.
Mırre görmedim onu, sıkıntı yok. Ama öyle dalma hayatım, ölürsün.
Ben öldüm.
Tamam.
Siktiler Cemil.
Neyse sen alırsın.
Mırre yanımda kal.
Karşında buzdoğan var.
Mırre.
Ya. Abi bunun füzesi ne ara geldi?
Mırre.
Bunun füzesi ne ara geldi?
Güzel.
Ben öldüm.
Tamam. Ya ben bir vs iki oynamaktan bıktım da neyse. Oğlum giderek ulti multi salla Mırre, bir şey yap amına koyayım lan.
Tam üçe bir. beş levelim beş.
Ne oluyor oğlum? TikTok akımı mı çekiyoruz burada amına koyayım?
Annemi sevdim. Savaş kardeşimi sevdim. Halkımı
Oo, ben öldüm.
Ay.
bana savaşacak gücü bu sevgi veriyor.
Aatrox aslında dive atabilir de. Enayi ama.
Muh sen bunu deme amına koyayım.
He.
Oğlum şu trash keselim ya Jinx'ten önce.
Ha bana dokunma be.
Onlara buzdoğanın gücünü göstereceğim.
Buna kodumun oğlu. Canım kalmadı ya.
Takatım kalmadı. Sabrım tükendi. Pingim var la.
Katarina dikkat et.
Vurma oğlum bak lane'e vurma Mırre.
Kanka Pantheon orada base atacağım, yenileneceğim.
Ben ıskalayım.
Öyle mi de gelebilirim ancak.
Aslında lane'i ittirip buna daim deneseydik. Neyse. Oyna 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 oyna. Oyna oyna.
Yolu göster.
Oğlum korkma bu şey. Yanında ben varım. Bana oynarsa korkarım ama.
O yüzden
Ben savaş
Ananı sikeyim, yemedim onu bu arada.
Ben buzdoğan.
Mırre öldün ha.
Okumdan daha mı hızlı?
Ay.
Mırre bir kere de ölme amına koyayım.
Yatışım ananı sikeyim.
Ay aradan.
Asaki.
Ay yine yine fail bir tane ulti.
<laughs>
Tam bu bu saatten sonra kazanma ihtimalleri yok ya.
Mezarları işaretleyin. Anca böyle.
Bizim eş taşır ya.
Halkım sadece soğuğu ve zorluğu biliyor. Ben onlara barışı öğreteceğim.
Şimdi Thresh'le nasıl dalga geçeceğim iyi izleyin. Sıkır yoksa oynarım bu adamla.
Ya şu kulenin kanını nasıl akıtacağım?
Abi adam flash ulti basıyor amına koyayım ya. Adam flash ulti basıyor ya. Ben ne yapayım ben bu adama? Thresh'in evosu neymiş?
Bu arada Blue side'ıma girecekler.
Sistem yayın aç.
Önder'e öfkeler duyuyoruz ama birleşmek için çabalamıyor.
Pantheon e, Dragon başlayacak.
Bakayım bir.
Oraya bir yardım olursa.
Bir görüş yapacağım. Hiç gösterme kendini.
Pantheon, Pantheon şu an Dragon'da.
Aatrox yok.
Bakın şu an Dragon'da adam. Çok yanlış bu arada.
Oy benim görüşü gördün mü?
Çok kötü gitti. Fark etmedim.
Geldim.
Yapacak bir şey yok ya. Sal oraya abi. Dört kişiler. Kaybederiz şu an.
Işın ısırığını his.
Ultim yok zaten.
Oğlum oynama oraya. Kaşar. Ya Mırre onu. Mırre oyna.
Totem var mı bot lane'de?
Mırre ulti at aşağını kemireyim.
Ya amına koyayım flash attı sikeceğim ama.
Mırre sinirli. Dive istiyorum bota ya. Hiç abartmıyorum bak. Şöyle vurayım adama al şey.
Tamam tamam.
Bana yine bana oldu.
Aatrox oynuyor. Aatrox bota iniyor. Şurada.
Gelsin kayıtlarım bu arada. Aa bak aa o şeyle oynayamam ama bu hoca.
Bu arada ben de oynayamam pek fazla. Ben seni ancak böyle koruyabilirim. Mecra yüklerim var.
Ay ben direkt ölüyorum ya.
Ben seni saldım kusura bakma.
Ay a ananı sikeyim. Şey Aatrox'un
Oynar mıyız? Geldim.
Gel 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 gel.
flash yok. Aatrox oynuyor, flash yok.
Bu, bu düştü. Tamam yavaş oynayalım. Allah yine. Tamam.
Tamam aldın ya.
Bizim ormancıdaki bal kimse de yok bu arada. Bir kere nasıl öldün lan sen?
Şeyde öldüm ya.
Baksana.
Mid, mid'de öldüm. First Blood zaten ben aldım öyle öldüm.
Kutsal üç kız kardeş. Yapmam gerekene katlanacak gücü bahşedin.
Woo!
Savaşmam gerekenlerle savaşacak cesareti verin.
Oy buraya birileri geldi.
Gerçeği görecek bilgiyi verin.
Buraya var mı yardım ya? Şu red almak istiyorum.
Yollayayım bu ulti. Oyna.
Aldım aldım aldım.
Neyse.
Aldım ben rahatım.
Karanlığı aydınlat.
Benim görüşler efsane ya. Ejder kazandırdı bize.
Buradalar.
Nefes aldırmayalım.
Bak bizim support'un uyumaması lazım amına koyayım. Yanında takılması lazım. Benim adam yanında benim. Bir dive mi geldi?
Boşalt.
Ultisi gitsin de alalım.
Yavaş oynamamız lazım.
Ultisi gitsin.
Yavaş oynamamız lazım. Bir de senin lane'i pushlaman lazım.
Seni yüce olarak selam.
Lane zaten pushlu amına koyayım.
Pushlaman diyorum. Bizim minyonlar gelmesi lazım. Bizim minyonlar gelseydi çok iyi olurdu. Neyse attık daha iyi.
Bir buzdoğanla Ölmekten başka ne bekliyordun ki?
Ama onu da çalmazsın ha amına.
Bu saatten sonra bitti ya oyun. Ben şimdi Rabadon çekiyorum direkt.
İşte buzdoğanın öfkesi. Amacım Avarosa'nın tahtına oturmak değil.
Max Jelibon.
Pastello makarna ya.
Max Jelibon ne alaka amcık? Bot.
Kanka elo gümüş la.
Aatrox yok.
İşte. Bana ananı sikeyim Jelibon koru beni.
Aa o ananızı sikeyim yani.
Ya amına koyayım. Kule vur beni.
Aa!
Aa. <laughs>
Ya füzene soktu. Füzene soktu.
Pantheon yedi level mi? Hiç öyle oynamıyorum ya.
Şey diyeceğim oğlum. Elo nasıl girmiş amına koyayım? Bunlar ne bu amına koyayım?
Jelibon ağlıyor abi.
Ağlıyor mu?
Sen mid'e gidiyor he.
Aman abi.
Kuzeyde büyük şef savaş anası adını alır.
Mütleğine ulti salladım.
Oy.
Can vermeyi isteme hakkı bir anaya yaraşır.
Tuttu bak tuttu.
Ulan amına koyayım ya. Kule gitti.
Ya,
Gider tabi amına koyayım.
Ulan full can kule gitti ya.
Abim mid'e geliyor.
Mırra öldü ha.
Kader sana soğuk davranacak.
kötü konumda kaldı.
Abi.
Oraya hiçbir şey yapamayız abi.
Erkeklerle gezdim. Abi oğlum siz mal mısınız ama ben bunu kovalıyordum.
Heh, öldü. <laughs>
Oynanır ha halim.
Üç kız kardeş, halkımızı boğan bir başarısızlık
Ölmeyeyim ölmeyeyim ölmeyeyim. Ölürsem ben şöyle abi.
Geldim abi.
hikayesi.
Abi geri çekelim.
Yavaş oyna abi. Yavaş oyna abi.
Bir base alayım.
Ananı sike. O tutmadı ama bak. Tutmadı o bu arada. Tutmadı. Kata temizle orayı amına dayarım.
Katarina hiçbir şey yapamaz ki abi.
Ya
Aslında manaları yok ya.
Oynar oynar oğlum.
Manaları yok.
Tam Katarina aldık. Adamda mana yok. O Jinx'i al abi. Ölürsen öl de o Jinx'i al amına koyayım.
Niyazi abi. <laughs> Ha.
aldım abi.
Oğlum o şeyin neyisi bana nasıl tuttu amına koyayım? Ben beklemiyordum öyle bir şey.
Ucundan tutuyor. Bozuk amına koyayım ya.
Sanki elini böyle arkaya falan atacağım amına koyayım. Öyle bir şey oldu orada.
Ha, ka- ka- onun şeyi kare kare
Kardeşim, savaşın. Çünkü başka kimse
Kare mi?
atlaması.
gerekeni yapmaya cesaret edemez.
Hitbox'ı kare olduğu için tutuyor.
O yüzden öldüm.
Kimin lan?
Yoksa hiç bekleme yapmazdım öyle bir hata amına koyayım.
O normalde o böyle şey düz falan olsa tutmasına imkan yok. Kare olduğu için her türlü tutuyor.
Bayağı amına koyayım. Boş yere öldüm mü ben şimdi?
Ha.
Bizim mırraya çüküne hepsini abi ya.
Ben Freljordluyum. Aile, kabile, onlar her şeyimiz.
Ben de ne yapayım işte tapta şans.
Ananı sikeyim oğlum, al o adamı. Mırre'nin attığı Q'yu gören var mı abi? Mırre bana oyna. Mırre ya, şey, şeye ulti attım. <laughs>
Çabuk, tam. Bu
Alır mıyız daha ejderi? Ben vuruyorum da böyle amına koyayım.
Geliyorum beyler.
Oynarız bu arada.
Beyler geldim. Arkadayım.
Şu adamın E Q'sunu alın ya.
Oynayalım oynayalım oynayalım.
Oo oynayamayız oğlum burayı. Lose lose. O, o nasıl vuruş amına koyayım.
Yok abi.
Savaşa hazır.
Öyle bir vuruş yok bu arada ha.
Devam var.
Öyle bir hasar var mıymış ya?
Ek oynuyorum abi normal ya.
Lan oğlum.
En iyi sonu
Hay Allah'ım. Bu çardan nefret ediyorum ya.
Bizim Mux ne abi ama full altı A F K.
Lazım kardeşim.
Bizim Yasuo'nun max işlevi amına koyayım ya.
Ağlama lan. Orospu çocuğu.
Biz burada ejder fight'ını, şey fight'ını kazanıyoruz.
Hızlı hareket ederken kullanırsan savaşı kan dökmeden kazanırsın.
Bizim adam çükünü emiyor ama.
Aynen. <laughs> Emerim kardeşim var mı diyeceğim.
Boşa atma.
Hak etmiyorsunuz abi ya. <laughs>
<laughs>
Mırre oynuyor oğlum, korkma amına koyayım. Aatrox. Sen bakma bizim şeyin öldüğüne, Kaşar'ın öldüğüne. Kaşar mal.
Kabilelerimizin bir olduğu dünya sarsılacak.
İyiyiz de biz de öldük. Yapacağı şuydu bak. Benim ultiyi gördün mü?
Ben amına koyayım ya.
Gördün mü bak, trash için ayarlanmıştı o.
Uy. Görmeden tutturan keskin nişancı am.
Amına koyayım şişenin E'si niye kendine vurdu?
Beyler adam dead, yardım edin lan.
Oğlum niye yardım ediyorsun amına koyayım?
Oğlum adama yardım etsenize mitteki pikler.
Niye yardım ediyorsun oğlum adam?
Kendimizi kendimiz çizeriz.
Tamam ağlama, ben keserim.
Evet abi.
Kurbağası var mı la?
Sikim gibi oldum mahvolmuş. Daha da almam.
Kurbağası da yok. Lan yavru kaçıyor ha.
Ee, yemek yapıyor.
Tamam mahvolmuş da aldım hemen. Kimse tutamaz beni şu an.
İlahlar ve ruhlar bize yol gösterir.
Emre. Ağacı kökünden çisemi götünden s-
Ama hayatımız bize ait.
Ay!
Murre oynayak mı lan?
Jinx Shense. Oğlum oynayın o adama.
Ya siktir git artık.
İki kişiler oğlum, halledersiniz amına koyayım lan. Korkmayın bu kadar. Mırre taşır orayı. Bak Mırre'nin ultisi var abi.
Murre'ye döneceğim.
Bugün halkımızın
Amına koyayım. Murre ulti attı, adam dursun da.
Dursun da Max Karadeniz Lodge.
Emre Leon'a mı biliyor amına koyayım?
Adam götümden koşuyor amına koyayım.
Emre Leon'a mı biliyor amına koyayım?
Lan. Ha kimse yokmuş. Jinx zannettim amına.
He.
beni soğuk sanıyorlar.
He?
Ha?
Güneylilerin hayal bile edemeyeceği şeyler gördüm.
Öldüm mü peki? Ölmem lan ben burada. Ne öleceğim? Şöyle az daha sağa doğru yakın durak.
Bundan daha
Aa ananı sikeyim, hiçbir şeye salamam ki.
Lan üç kişi amına koyayım bana
Erkeklerle gezdim abi.
Merhamet ve zayıflığı birbirine karıştırma.
saatlik stun atıyor çocuklara.
Yani atmasa oynayacağım diyorsun yani.
He. yirmi saniye savaş olmuş diyelim.
İlginç.
Dur bakayım. beş saniye savaş, dört saniye stun.
Çok iyi oğlum.
Murre beni sattı az önce, report ya.
Atmadım lan.
Bu yarım.
Kabile
Neyse zaten ilk el
Mırre'nin max desteği Q'suydu amına koyayım.
Güney bizden korksun.
İlk el abi elim şey yapıyor.
Ben de bayağıdır A D C oynayamıyorum ama. Oynayamıyorum diye oynamıyorum.
Uzun makarna var ya hani beyler. Uzun makarna diye bir TikToker var ya.
Kimmiş lan o?
Uzun makarna diye bir TikToker işte. Hamileymiş. Bana ne amına koyayım? Niye benim keşfetimden?
Oğlum F P S niye seksen düşüyor ya?
İzliyorsan amına koyayım keşfetine düşer tabi.
Ana,
Bakalım ne kadar yaklaşabilecekler.
Çok gizli bir şekilde oynayacağım abi oraya.
Oha! Bizim takım uyuyor amına koyayım.
Oy. <laughs> Oğlum benim ya beni tutuyor biri sürekli ya.
Oy o ne ya?
Oğlum o benim şabuşumu başta yapsaydınız amına koyayım hiçbir şey yoktu.
Ya beni Pantheon Shen sürekli tutuyor, ben vuramıyorum. Adamlar bana oğlum Eko'ya atsalar fokusu daha şey olur. Bana atıyorlar ama.
Penta attı Eko.
Aa penta atmışım lan.
Bana.
Vay anasını satayım, penta atmışım.
<laughs> Adam farkında olmadan penta attı amına koyayım.
Bilmiyordum bu arada penta attığımı.
Bizim Leon'a F F yazıyor amına koyayım ya. Oğlum onu sen yazmaman lazım.
Sanki sanki pentayı sen attın amına koyayım.
Beyler ilk pentam vardı beyler. <laughs> Vay anasını satayım, penta atmışım hiç farkında bile değil.
Adam penta tepkisine bak. Bir de Emre atsa çıldırır amına koyayım.
Der yolda birleştireceğiz.
İki yıldır LoL oynuyor adam, bir tane penta çıkıyor.
Botlara karşı bile yok amına koyayım desene.
Brrr. <laughs> Harbi ben botlara karşı var mı lan buraya? Yok.
<laughs> O da yok amına.
Onu ya- yapar istese de.
Brre denenir bu arada bak. Brre denenir.
Hedefim şaşma.
Yasuo izleme amına koyayım, ölüyorum. Öldüm ki. Benim ultinin güzelliği. Ananı sikerim, yardım edin, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et.
Sen yiyorum ben. Oç.
Oğlum sen gitmişsin Thresh'e mi aldın amına koyayım onu? Geç Thresh'i canını ben azalttıydım.
Yok Thresh'e dalmadım da. Aatrox siktim. Aatrox kestim.
Kestin mi? Helal oğlum.
He.
Atrox'ları götten sik.
Aatrox'a ne olmuş amına koyayım? dört on. <laughs>
Kişi beni sikti amına koyayım orada. Biri stun atıyor, biri E atıyor amına koyayım. Aralıksız bir de ha.
Şimdi oraya da ben bir gideyim, gel de ona.
Leone ne gerek var dedi.
Leona çöp amına.
Leone Q atıyor ama ulti atmıyor.
Harbi Emre ev oğlum adam ultiyi mezara saklıyor ya.
Evet orada bek. Orada bekle, orada bekle.
İ- Azrail atacak amına koyayım donsun diye.
Bekle ben. Nereye gelecekler ya? Buraya gelsene, şey var mı görüşüm her şey.
Birlikte güçlü, birlikte Avaros.
Baron mu alıyorlar lan yok.
Katarina buraya dur.
Ama bunlarda o kadar zeka yok amına koyayım. Ne var onun?
Katarina'ya bak sen.
Hmm, yani ben kaçtım beyler. Adam ölen adamı atıyor ultiyi amına koyayım ya.
Beyler orada birisi tuttu ha.
Nasıl kaçtı ya?
Birisine tuttu. Ya adamlar bizim ormana kaçıyormuş amına koyayım.
Klanlar da kabileler de bize katılacak.
Benim ulti kime gidiyor?
Avarosa bunu istiyor.
Ulti yok lan.
Oy çalışa bak ya lan Katarina.
Ruh, yolumuzu göster.
Recep Tayyip Erdoğan böyle çalmadı be kardeşim. Yapma şöyle ya.
Aa bitti la.
Benim kafam karıştı, ben Recep'e veriyorum. Ölüyorum amına koyayım.
İyi lan gider kestim anam.
Öldüm oğlum.
Abi penta attım şaka gibi ya ulan.
yirmi altıya bir bitirmişsin amına koyayım, ona sevin.
Dünyanın en mutlu adamıyım ben.
Oğlum adam jungle diff diyor lan.
Oğlum.